Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Brawl Stars yirmi ikinci bölümüne hoş geldiniz. Artık arkadaşlar telefon yeni uygulamalar falan da arkadaşlar bakın isterseniz. Böyle falan olmuş telefon. Bakın böyle olmuş. Hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. Sadece bu telefonda arkadaşlar Brawl Stars var. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar Yusuf'ların orada tablette ne, ne oynuyorlardı? Minecraft, evet. Arkadaşlar şu anda bizim şeyde Minecraft yok arkadaşlar. Minecraft'ı final yaptık. Neyse arkadaşlar şu görevleri bitirelim. Daha fazla böyle Brawl Stars serileri istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bütün oyunların serileri var arkadaşlar. Hatta Minecraft serileri de var. yirminci bölümde takıldık arkadaşlar. beş gündür video yok. Trio da yok arkadaşlar artık. Hadi hemen burada başlayalım abi. Hemen başlayalım. Oo, bir kişi kestim abi, bir kişiyi. İkinci kişiyi de kestim. Üçüncü kişiyi de kesmişim arkadaşlar. Oha. Abi ben ne kadar çok kişi kesiyorum ya. At be golü. At be. Oo. Eva Kitken gol attı. Arkadaşlar ultim boşa gitti ya. Hoppale. Hepsini oğlum hepsini ben öldürdüm. Ha bir kişi ben öldürdüm. İki kişi hatta. Oğlum bakalım ve victory. Prolar doksan gol attı. Yıldız oyuncu da Prolar doksan arkadaşlar, yani biziz. Hesabımız arkadaşlar, diğer hesaplar arkadaşlar tablette eski hesaplar. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler arkadaşlar I D'm de buradadır. İsterseniz dur hemen I D'mi yazayım. dokuz L L dokuz Y U Q A, dur Y sekiz. Arkadaşlar I D'm işte böyle. Arkadaşlık ekledim arkadaşlar. Yani arkadaşlar o benim arkadaşlar. Onu, o benim I D'm arkadaşlar. Siz de ona girebilirsiniz arkadaşlar. Benimle beraber oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şurada da baksanıza kostümler var. Bir de arkadaşlar sezonun ismi Merkezde Gizem, zaten herkes biliyor bu sezonun ismini. Arkadaşlar herkes herkes diyor Brawl Stars ilk olmamış, herkes diyor kutu yoktur diye. İlla kutu yoktur. Arkadaşlar benim videolarım eski videolarımızda kutular ne güzel vardı ya. Koş şuraya. O bizi öldürmesin. Öldüremedi bile. Evet arkadaşlar şu anda görevi bitirmeye doğru gidiyoruz. Ve arkadaşlar hepsine daldım. Hepsine daldım. Allah hepsini Shelly öldürmüş. Ve ben attım arkadaşlar golü. Arkadaşlar ben ooo hasar ver bitmiş. Arkadaşlar şu iki simgeyi de almak istiyorum. Hemen oyunumuza girdik arkadaşlar.
Şu anda arkadaşlar biz şu anda bayağı e, akşamda çekiyoruz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar oynamayı ne kadar özledik ya. Video, videosu olmayı ne kadar özlemişsiniz arkadaşlar. Videoların gelmesini de özlüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı videolar atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bayağı bir sorun yaşadık bugün. Abi hareket etsenize lan. İlahi bak bunlar öldürecek bizi. Bu Poco. Bu bu. Arkadaşlar bu destansı olmuş. Nasıl ya? Olması hiç gerekmiyor arkadaşlar bence. Oğlum o beni o öldürmekle uğraşsın. Oğlum vurmadı ya enayi. Buralar doksan arkadaşlar. Ben ekle bu gol atıyorum. Bu ne ya? Hemen arkadaşlar sabahtan beri her gün videoda Jesse'yle mi oynanır? Arkadaşlar şunu da öldürdük. Evet. Abi. Abi gidiyor muyuz gole? Ve gittik. Arkadaşlar buraya hep kazanıyoruz. He, ilk simgem oldu arkadaşlar. İlk simgem. Bu benim arkadaşlar aşağıda Prolar doksan hesabım. Primo'yu değiştir lan. Ve arkadaşlar buraya kroma kredisi. beş yüz kroma kredisi olunca arkadaşlar kromatik savaşçılar diyor. Arkadaşlar ben Star yoluna girelim arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Ya, Jackie beleş açmış. Beleş değildi. Abi bu ne? Arkadaşlar bakın arkadaşlar burada kaç tane kromatik istediğini de söylüyor. Bayağı eşyalar var. Bakın bunda bin beş yüz. Bunda da kaç tane istiyordu lan? Hatta ben eve almıştım arkadaşlar. Eve. Bayağı arkadaşlar ama bir şey yaramıyor ki. Boşu boşuna aldık. Arkadaşlar mesela hadi biz şimdi Jesse ile görevimizi yapalım. Kendimi de davet ettim arkadaşlar. Bayağı dakika çekeceğim Brawl Stars. Çünkü çok seviyorsunuz. Minecraft'ları da çok seviyordunuz. Ama stüdyoları hiç sevmiyorsunuz. Arkadaşlar Roger Master'ın devamını çekeceğiz arkadaşlar. Gelecek o da arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir ara Stumble Guys indirmiştim. Bir baktım bir tane beleşten efsanevi verdiler. Ama hem de bir tane şey vermişlerdi. E, melekten bir karakter vermişlerdi. Bu onu dün indirmiştim ha. Dün Stumble indirmiştim. Ama arkadaşlar buradaki hesabımız keşke silinmiştir. Neyse arkadaşlar bize İstanbul önemli değil. O attım. Hayır atamadım ya. Arkadaşlar bende de bir süper enderim var sadece ya. Destansı açmak istiyorum. Ama arkadaşlar destansı uzun süre açılıyor. İçinden geçtim arkadaşlar. Evet abi. Abi bu ne lan? Abi bir canımı doldurayım önce. Sonra bu malı öldüreyim. Ama kendi takımımla. Hoppa sen beni mi öldürüyorsun kardeş? Ne dur abi.
Öldürün ya şunu. Evet. Evet. Abi bir de benim taretim ölmüş. Attık mı golü? Atamadık. Abi ölmeyin ya. Ben atıyorum abi. Abi ikisini de ben öldürdüm. Ve attım abi. İki, her gün arkadaşlar ben bu ne? Hep yıldız oyuncu ben oldum. Abi şunu da almak istiyorum. Bu daha güzelmiş. Arkadaşlar şu anda kendimize kupa kasıyoruz bir de arkadaşlar. beş yüz kupa olunca dört yüz otuz kredi veriyor ve Jackie'yi açacağız arkadaşlar. Ben kupa kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ben bu hesabı da oynuyorum abi. Yusuf mu? Aa bizim Yusuf. Neyse arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar sizler de V S atabilirim. V S atmak için I D'nizi verin bana ve Supercell'e bağlanma. Size Supercell'e bağlanacak bir şey olmuyor. Arkadaşlar bu hesap Supercell'e bağlı hatta. Ben bağladım. Abi nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Heh. Oo iki kişi iki kişi severiz severiz severiz. Brock. Brock neredesin Brock? Abi internet gitti. Abi neyse bir kere internet gidince bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar telefon çaldı. Arkadaşlar şeyde telefonda şey yaptık. Tamam. Verdik arkadaşlar telefonda. Şimdi hemen, hemen telefonu kapattık. Evet arkadaşlar. Ve başlıyoruz arkadaşlar be. Oğlum gel buraya Barley. Barley sen benim en iyi düşmanımsın diyecektim. Abi zaten gerçekten en iyi Barley benim en iyi düşmanım. Ben Barley'lerden nefret ederim kardeş. Neyse arkadaşlar gaza geldik. Hemen şuradan gidek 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 gidek. Ve golü attık arkadaşlar. Ha attık. Bizim Primo'muz atmış. Şuraya taret koyayım ki. Oo, Primo baya. Oğlum bak taretim ölecek. Ya taretim ölmedi. Ben atacaktım. Arkadaşlar hasar verdi de bitirmem lazım. Çünkü o simgeyi takacağım arkadaşlar. O simge arkadaşlar benim hesabımda var arkadaşlar. Eren senin hesabında var mıydı?
Ne?
O hani ben A almıştım doğru. Bir tane mor simge vardı. Görev yapıyordu. Oha! üç üç Eren rakibin üç takımı da Primo'dur ha. üç kişi de Primo'dur lan. Bizde iki, iki tane Primo var. Arkadaşlar biz bütün Primo'ları döveriz arkadaşlar. Biz bütün Primo'ları döveriz. Abi dövme, dövemedim lan. Bu Primo öldü. Arkadaşlar ben Primo'dan nefret ederim. Eren rakip rakibin rakibe neler gelmiş Eren biliyorsun. üç tane Primo gelmiş. Abi bibikler. Abi bibikler ne alaka lan? Abi bir tane Krazon diye bir kostüm vardı. Biz ona bibik diyoruz arkadaşlar. Çünkü abi bibik. Bebek arkadaş oldu abi. Bebek bebek bebek. Biz ona bebek deriz. Attık abi. Atamadık lan.
Abi. Enayi. Abi taretim öldü ya. Bir tane Primo taretim öldü. Attık arkadaşlar. Hadi ya. Atalım artık ya, bunlar ne? Arkadaşlar öldürdüm onu. Ben atacağım. Attık arkadaşlar sonunda. Yine benim. Hasarı da bitirdik. Hemen çıkışımıza basalım. Oh abi çok güzel ya. Git lan sen. Arkadaşlar benim de benim en sevdiğim karakter Primo değil. Neyse arkadaşlar Primo kalsın. Buradan hemen doksan beş kredimizi aldık. Hemen altı yüz kırk altını da aldık. iki bin altın oldu. iki bin üç yüz beş altın oldu arkadaşlar bu hesapta. Bir diğer hesabımda altın sıkıntısı var. Bu muydu arkadaşlar? Herhalde arkadaşlar görevleri bitirdik. Bu varmış. Arkadaşlar şunu... Aa, basket savaşı açılmış. Basket savaşında hasar veririm. Biz hasar vermeyi çok severiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ve videoyu benim kanala abone olmayı... Bu serileri geçiyoruz. Şey, artık Brawl Stars serilerine başladık arkadaşlar. Grip gelmiş. Allah. Arkadaşlar zaten hasar var, var bizde. Şey yoktur. İyileş yoktur. Arkadaşlar artık basket savaşı da böyle olmuş. Abi geliyor üstüme. Gelme Primo. Beni ya ne atamıyorsun? Abi. Primo'cum gider misin başımdan? Sen ya atamıyorsun. Arkadaşlar bu maçtan da sonra bitiriyorum arkadaşlar. Primo at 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 atamadı. Allah attı lan. At garip. Niye kimse at? Aa, attı zaten.
Abi atıyoruz. Arkadaşlar benim ultim lazım. Attık. Arkadaşlar niye bu şarkı çalıyor ki? Hadi. Hadi Grif atarsın. Attı ve evet attı işte. Evet arkadaşlar, bugünkü Brawl Stars serimizi burada bitiriyoruz. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar birisi bana istek atmış. Abi acaba kim istek atmış? Beni izleyenler Yiğit Bro, tamam. Gel arkadaş olduk. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bu üç tane gelsin, devamını çekeceğim ve görüşmek üzere ve bay bay.